Merhabalar, hoş geldin. Kazanım altmış dokuz testiyle birlikteyiz. İlk sorumuza bir bakalım. Taralı alan istiyor benden ve A B C'de bir kare. A B C'de bir kare ise bak dikkat et. Bir kenarım dört ise iki bu tarafta, iki aynı şekilde bu tarafta kalacaktır. O zaman taralı alanı bulabilmek için şunu söyleyebilirim. Taralı alan eşittir karenin alanı, karenin alanı eksi karenin alanından dairenin alanını çıkarırsam soru biter. Dairenin alanı dersem soru biter. E, karenin alanı bak dikkat et, bir kenarım dörttür. dört kere dört on altı. Eksi dairenin alanı yarıçapım ikidir. ikinin karesi dört. dört pi yani pi r kare olarak yazarsam bu şekilde bulunabilir. Peki gelelim bir sonraki sorumuza. Soru iki. A B C eşkenar üçgen tekrar taralı alanı istiyor. Taralı alanı bulabilmem için öncelikle merkezden değme noktasına bir dik indirelim. Bu bir eşkenar üçgendir. Her bir açımız altmış derecedir. Ve ben şöyle bir çizim yaptığım zaman merkezden C köşesine bir çizim yaptığım zaman rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış derecedir. Merkezden çizdiğim için bu çevrel çemberin merkezidir. Çevrel çemberin merkezi demek açı ortay oluşturur ve burayı altmışı otuz otuz olarak paylaştırırım. doksan otuz altmış üçgeni elde ettim. Yarıçapım iki birimdir. otuzun gördüğü iki ise altmışın gördüğü iki kök üç olacaktır. doksanın gördüğü ise otuzun gördüğünün iki katı yani dört olur. Peki devam edelim. Şuradan da bir yükseklik çizelim. Şuradan bir yükseklik çizelim. Bakalım ne elde edeceğiz. Bak buraya dikkat et. E, değme noktasına kadar olan mesafelerimiz çemberin e, şöyle düşün. Dıştan bir nok-, sabit nokta aldım. Çemberin değme, teğetin değme noktasına kadar olan çemberin teğeti değme noktasına kadar olan mesafeler birbirine eşit. iki kök üç ise burası da iki kök üç olacaktır. Ben bir yükseklik çizdim. Bu yükseklikte rahatlıkla şunu diyebilirim. Bak dikkat et. E, eşkenar üçgende indirdiğim dikme aynı zamanda kenar ortaydır. iki kök üç. Yani kısacası bu eşkenar üçgenin bir kenarı dört kök üç olacaktır. Ve ben taralı alanı bulmak için eşkenar üçgenin alanı eşkenar üçgenin alanından neyi çıkaralım? Dairenin alanı çıkarırsam soru biter. Dairenin alanını çıkar. Eşkenar üçgenin e, bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı şöyle bulunur. A kare kök üç bölü dört. Yani dört kök üçün karesi buradan ne gelir? kırk sekiz. kırk sekiz Kök üç bölü dört. Eksi dairenin alanı yarıçapım ikidir. ikinin karesi dört. dört pi geldi buradan. Hatta sadeleştirmelerimizi yapalım. Sadeleştirdim. Buradan ne geldi? on iki. on iki kök üç eksi dört pi aradığımız cevap olacak. Ve geldik bu kazanımın da son sorusu. A B C'de dik yamuk O merkez A B çap taralı alan istiyor tekrar. Ben şöyle bir şey diyebilir miyim? Bak buraya. Değme noktasına kadar olan mesafemiz on iki. Değme noktasına kadar olan mesafemiz de on iki olur. Değme noktasına kadar olan mesafeler çünkü birbirine eşitti. Değme noktasına kadar olan mesafemiz üç. Değme noktasına kadar olan mesafemiz buradan da üç gelecektir. Peki devam edelim. Bunun dışında şöyle bir şey yapsam, bak buraya dikkatlice bak bakalım. Şurada bir dik üçgen yakaladım. Şuraya dikkatlice bak, kırmızı üçgende bir dik üçgenim var. Burası doksan, burası doksan, burası doksan. Ben A B'ye bir paralel çizdim aslında. Buraya dikkat et. Burası üç ise buraya da üç gelir. on ikiden üç çıkardım, dokuz kaldı. Şurası on beştir. üç kere üç, üç kere beş, üç kere dört, üç kere üç, üç kere dört, on iki, üç kere beş, on beş özel üçgen yakaladım. Şu uzunluğum on iki ise tamamı A B'nin tamamı da on iki. altıya altı yazarım ben buraya. Bundan daha taralı alan eşittir yamuğun alanı, yamuğun alanı eksi yarım daire dersem taralı alanı bulmuş olurum. Yamuğun alanı üst taban artı alt taban, yani üç artı on iki çarpı yükseklik, yüksekliğim şurası on iki bölü iki eksi yarım daire, yarıçapım altıdır. altının karesi otuz altı. otuz altı pi yarım olduğu için ikiye böldüm. Buradan sadeleştirmemizi yapalım hemen. Sadeleştirdim, altı geldi. altı kere on beş doksan etti. doksan eksi sadeleştirdim on sekiz pi. doksan eksi on sekiz pi taralı alanı bulmuş oluruz bu şekilde. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.